Hepinize merhaba arkadaşlar, ZemZem T V kanalının yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine bir kutu açılımıyla daha beraberiz. E, AliExpress'ten, yani Çin'den sipariş etmiş olduğum bir mikrofonu bugün hem kutu açılımını hem de bu videoda mikrofon testini yapacağız. Evet, şimdi kutu açılımımıza geçelim direkt, hiç beklemeden. Tamam, güzel. Her şeyi tam geldi arkadaşlar. E, mavisinden sipariş ettim. B M sekiz yüz bu arada, daha önce söylemedim adını da. B M sekiz yüz gerçekten hoş. Şöyle göstereyim kameraya da. E, pop filter'ı hemen takalım. Evet, pop filter'ı da takınca şöyle güzel bir görüntü elde ediyor arkadaşlar. Gayet güzel yani. E, şimdi şu diğer eşyaları da çıkartalım. Şu kalsın şöyle. Bunu da açtık. Ee, bu arkadaşlar ben bir de şey sipariş ettim. Tripod. Ee, o da gelince birlikte onu da kutu açılımını yapacağız ve şey yapacağız. Şimdi bunu nasıl takacağım hiç bilmiyorum. Şöyle geçireceğim herhalde buradan. Direkt. Aynen. Şöyle geçirdik. Bu da dönüyor. Buraya da e, tripodumuzu takacağız. Diğer paketimizi de açalım. Bu da kablosu. Uzun bir kablosu var. Bayağı uzun. Yani iyi. Şuradan zaten direkt takınca oluyor. Şöyle bastırarak mı takacağız ki? Aynen. Bastırarak taktık. Tamam. Şöyle bir görüntüsü oldu. Hepsini taktıktan sonra şu tamam. Şöyle güzel, hoş bir görüntüsü de var. Mavi. Ya herkes sarısını almış. Ben de dediğim mavisini alayım. Yani mavisi de çok güzel. Bir de şöyle pop filtersız bir görünümü göstereyim. Gerçekten de çok hoş. Mikrofon testine de geçeceğiz bu kutu açılımından sonra.
Evet arkadaşlar, bir diğer kargomuzda e, mikrofonun şey tripodu. E, bunların linkini aşağıda bulabilirsiniz. B M sekiz yüz ve tripod ikisini de. E, yine kutusu berbat bir şekilde geldi. Şöyle göstereyim yani. Şurası neredeyse açık. Neyse. Şuraya poşetini koyayım. Evet. Aynen. Sipariş ettiğimiz tripod buydu arkadaşlar. Videolarda da izlediğim tripod aynısı. Ama nasıl kullanıldığı hakkında pek bir fikrim yok. Yani böyle. Ee, bunu masama da sabitleyeceğim. Şurası mikrofon girişi sanırım. Şu. Aynen. Evet arkadaşlar, şu kısmını takabildik. Ee, şu gri olan ucu değil de diğer gösterdiğimiz siyah ucunu taktık oraya. Onu da söyleyeyim. Şimdi masaya bunu şu masaya sıkıştırıyoruz. Tamamdır. Bu kadar yeterli herhalde. Aynen. Tripodumuz böyle arkadaşlar. Şuraya mikrofonu. Bir tane daha aparatımız var. Bir dakika, şunu azıcık daha sıkayım. Bir tane daha aparatımız var. Şöyle bir aparat. Onu da takacağız buraya. Değil. Ee, buraya hani şu girişli olmayan mikrofonlar niye böyle dar lan bu kadar? Neyse. Ya bu benim için gerekli bir şey değil. Yani kurulumu böyle, kurulumunu yaptık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Güzel, hoş bir mikrofon. Şöyle mesela mikrofonu üstten doğru ağzımızın olduğu kısma getireceğiz diye şöyle bir kurulum yapabiliriz. Yani mesela şöyle oturalım masaya, ağzımıza doğru tam denk gelecek şekilde. E, beğendim ürünü. Güzel, sağlam da gönderdiler. İstediğim şekildeydi. Bir tek kutusu dediğim gibi yani çirkin bir şekilde geldi kutusu. Ama ürün sağlam. Evet e, arkadaşlar, şimdi e, mikrofonumuzu da takacağız bu tripoda. Öncelikle ama şu şeyi çıkartmamız lazım, aparatı.
Evet. Şunu da buraya takacağız. Evet arkadaşlar, şu B M sekiz yüzün kendi aparatını da taktık. Pop filter'ını da geçirelim. Şuradan da mikrofonumuzu sokalım. Evet, aparatımız bu. Şöyle duracak. Yani bu şekilde veya şu şekilde fark etmiyor. Yani ben bununla biraz oynarım arkadaşlar. Hiç hani hiç araştırmadan şey yaptım. O yüzden tam anlamıyorum ne nasıl oluyor falan. Yani işte böyle bir kurulum, güzel bir şekilde kurulumunu yaptık. Şimdi kablosunu falan bağlayacak yer yok. Onu mikrofon testinde yapacağız zaten. E, bu aparata dediğim gibi gerek kalmadı. Çünkü B M sekiz yüzün kutusunun içinde kendi aparatı var arkadaşlar. E, yani ürün böyle güzel bir ürün. Çok da yardımcı olur size. E, şimdi mikrofon testine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda mikrofon testine geçmiş bulunmaktayız. E, mikrofon e, sesini daha önce denedim. Çok efsane bir tertemiz bir ses veriyor. Gerçek filtersız hali. E, şimdi de pop filter'ını takalım. E, şu anda sesim nasıl geliyor bunu bilmiyorum. İkisini ayrı ayrı denemedim. Ama gerçekten de sesi çok kaliteli veriyor arkadaşlar. E, şöyle kullanmayı tercih ediyorum ben. Çünkü pop filter sesi biraz azaltıyor gibi geldi. Arkadaşlarla falan konuşurken de. Ee, işte dediğim gibi ses budur. B M sekiz yüzün sesi. Ee, neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.